Merhaba. Fenerbahçe taraftarları, Sarı lacivertliler ilgili ilk elden haberleri kaçırmak istemiyorsanız abone olun, artık Fenerbahçe'den bilgiler içeren videoları her zaman paylaşıyoruz. Fenerbahçe Haber, Ferdi'nin transferi açıklandı. İşte transfer ücreti. Geçici transfer döneminde kadrosuna önemli eklemeler yapmaya hazırlanan Fenerbahçe'de tüm gözler Ocak ayında. Kadroda yer alacak oyuncular sorgulanırken, lacivertli takımın yıldızları için teklifler gelmeye devam ediyor. Alman devinin Ferdi Kadıoğlu için ödeyeceği miktar belli oldu. Detaylar burada. Bahçede tüm gözler Beşiktaş derbisindeydi. Koyu Sarı lacivertli ekip, Trendyol Süper Lig'in 15. haftasında ezeli rakiplerine konuk olacak. Kanarya, zorlu maçtan 3 puan kazanarak şampiyonluk yarışını sürdürmek istiyor. Ayrıca Fenerbahçe, sezon sonunda şampiyonluğa ulaşarak hasretini gidermeyi hedefliyor. İsmail Kartal'ın öğrencileri bundan sonraki maçlarda hata yapmamak için çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyor. Ekipte yer alan bazı isimler performanslarıyla dikkat çekiyor. Lacivertli takımın yıldızı Ferdi Kadıoğlu da bu futbolculardan biri. 24 yaşındaki futbolcu, kulübünde ve milli takımda gösterdiği performans sayesinde Avrupa'nın en iyi kulüplerinin transfer listesine girdi. O arada Paris Saint-Germain, Napoli, Inter, Bayern Münih ve Borussia Dortmund gibi kulüpler de Ferdi'yi transfer etmek istiyor.